Var.
Yüzün şey çıkıyor, karanlık çıkıyor. Biraz ışığa git, ışığa.
Benim mi? Benim mi?
Hepinizin.
Yok.
Gel ışığa ya.
Tam gölgedesiniz.
Fark etmez. Sigara yakayım mı?
Yok yok yok. Habire gelsin.
Zaten kölgede çekim, fotoğraf kölgede alınır.
<laughs>
Yok yok habire dur habire gel alem gelebilir. Habire gelin ışığı az. Habire nasıl?
İyi iyi.
Ha?
İyi çekiyor bir şeyler canım.
Benim.
Dikkat edin ne?
Benim durum iyi mi?
İyidir iyi.
İyi ha.
Ekmek...
Benden karanlığı yok değil mi?
Ne?
Benden karanlığı yok.
<laughs> Senin o tarafı almıyor şimdi. He? Senden karanlığı yok he?
Doğru, benim şansım çünkü öyle.
<laughs>
Ya.
Nerede kaldı gerçekten dayım? Geçti gitti he. Ali amcayı her gün görüyoruz Almanya'da. Babam tanır ya herkesi.
Ya bunlar hatıradır işte.
Değil mi? İşte bir hatıra kalır.
Bunu çekmek önemli değil, yaşatacaksın. Yaşlandıkça diyeceğiz hala dur bakayım şunları ben koymuştum, çekmiştim.
Hı-hı. Çekilmediği adam kalmadı ha.